Cenab-ı Allah namazı kılmamızı, orucu tutmamızı, zekatı vermemizi ve diğer bir takım dini hükümleri yerine getirmemizi ana hatlarıyla Kur'an-ı Kerim'de bizlere beyan ediyor. Bunların detayları, tafsilatı Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin uygulamalarında görülüyor. Mesela Cenab-ı Allah namazı kılın diyor. Nasıl kılacağız bu namazı? Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki, ben nasıl namaz kılıyorsam bana bakın, siz de öyle namaz kılın diyor. Kur'an-ı Kerim zekatı verin diyor. Hangi mallardan ne kadar zekat vereceğimizi Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize öğretiyor. Ama iş mirasa gelince mirasın nasıl bölüştürüleceğini Kur'an-ı Kerim en ince detayına varıncaya kadar Nisa suresinde ve ilgili ayetlerde beyan ediyor. Dolayısıyla burada ölen murisin malından varislerin ne kadar alacağı Kur'an-ı Kerim'de oranlarıyla beyan edilmiş şekilde karşımızda duruyor. Cenab-ı Allah şu kadar alacaksın dediği yerde ben Allah böyle demesine rağmen bunu kabul etmiyorum diye bir iddiayla bir kimse ortaya çıkarsa o zaman Kur'an-ı Kerim'e karşı gelmiş olur. Kur'an-ı Kerim'e karşı gelmenin iki boyutu var. Biri, Kur'an-ı Kerim'de yazanların doğru olmadığını iddia etmek gibi insanı dinden, imandan eden bir boyuttur. Bu efendim Kur'an'ı reddetmek anlamına gelir. Bir de evet, Kur'an-ı Kerim'in dediği doğrudur. Kur'an-ı Kerim hakkı ne derse onu kabul etmek durumundayız. Ama ben yapamıyorum diye tembellikten dolayı veya efendim bir takım gerekçeleri ileriye sürmek suretiyle ben bunu yapmaktan acizim diyerek işi kulluk noktayı nazarında bir kusura vurmak söz konusu olabilir. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'i reddetmek anlamına geleceği için adamı dinden imandan eder. Ama diğeri, evet, babamın mirasından bir kadın olarak benim bir abimin iki pay alması lazım gelir. Ama bu beraberinde abime bir takım yükümlülükler de yüklüyor. Oysa abim bizimle ne selamlaşıyor ne sabahlaşıyor. Abim almasını biliyor, vermeyle arası yok türünden bir gerekçeye dayanarak Kur'an'ın bu emrini kabul etmekle beraber kendisinin uygulama noktasında bir zafiyetinin olduğunu dile getirerek Kur'an'ın hükmünün farkında bir uygulamanın içerisine giren bir kimse günahkar olur. Ama iman noktayı nazarında dinden imandan çıkmış olmaz. Binaenaleyh bu meseleyi de iyi bilmek gerekiyor. Burada tabii temel meselelerden bir tanesi de insanların dünyevi olarak, mali olarak kendi çıkarlarına uygun vaziyette hareket ettiklerini görüyoruz. Mesela kişi, bir erkek kendi ablasına veya kız kardeşine babasının mirasından pay vermek sırası geldiğinde ben iki sen bir alacaksın diye Kur'an'ın hükmünü dile getiriyor. Ama kayınpederinden eşinin alacağı mirasla ilgili yok diyor, sen de diyor o babanın çocuğu değil misin diyor, erkek kardeşin ne alıyorsa sen de onu alacaksın demeye getiriyor. Binaenaleyh nalıncı keseri gibi olmamak lazım. Özellikle de Müslüman olan kimsenin, hassasiyetleri olan kimsenin çok daha dikkatli olması lazım gelir. Eğer yetişme tarzları itibarıyla kardeşleri dini hassasiyetle yetişmemişlerse onların imanlarını imtihan etme gibi bir nasipsizliğe düşmemeli. Belki onlara şöyle demeli: evet, Kur'an-ı Kerim babamızın mirasından erkeklere iki, kızlara bir olarak veriyor. Fakat ben kendi hakkımdan feragat ediyorum ablacığım, kız kardeşim. Siz de benimle beraber eşit alın. Eğer benden yana geçen bir hak varsa ben bunu size helal ediyorum diye kardeşlerinin dini, imani meselelerde bir imtihana düşmelerine engel olmaya çalışmalıdır. Yoksa bu benim hakkımdır, siz dinden imandan çıkarsanız da çıkın, bana ne, beni ilgilendirmez türünden bir davranış da doğru olmaz. Binaenaleyh mali meselelerden önce dini hassasiyetle bu meseleye yaklaşmak lazım. Ama bu mesele bizim dini yükümlülüklerimizden biridir. Miras bırakmak durumunda olan kimselerin bu işi vaktiyle düşünmeleri, ona göre çözümler üretmeleri, gerekiyorsa vasiyetler yapmak suretiyle kendisinden sonra çoluk çocuğuna ne kalacağını, ne düşeceğini ayarlamaları gerekir. Aksi takdirde kendileri de bundan sorumlu olurlar. Ama her şeyden önemlisi yetiştirdiğimiz çocuklarımızın, evlatlarımızın dini hassasiyetle yetişmeleri esastır. Eğer dini hassasiyetle yetişmişlerse malın üçüne beşine bakmazlar. Efendim, Kim ne kadar alması gerekiyorsa Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği şekliyle alır. Onun haricinde de helalleşirler ve akrabalık ilişkilerini sürdürürler. Bir yandan da bakıyoruz ki gücü elinde tutan kimse babasından, ondan bundan kalan mirasın tamamına sahip çıkmak istiyor. Diğer akrabalarına hiçbir şey vermemek istiyor. Bu maalesef şeytani bir düşünce olur. Müslümanca bir tavır olmaz. Dolayısıyla bir Müslüman olarak bizim dış görünüş itibariyle yararımıza veya zararımıza olduğuna bakmadan Kur'an'ın hükümlerini baş tacı etmemiz gerekiyor vesselam.